Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde gazların hacmi ile mol arasında nasıl ilişki var bunu inceleyeceğiz. Evet sevgili gençler, önceki derslerimizde mol ile tanecik sayısı arasında ve mol ile kütle arasındaki ilişkiyi öğrenmiştik. Şimdi sıra geldi mol ile gazların hacmi arasındaki ilişkiye değinmek. Şimdi sevgili gençler, bildiğiniz üzere gazların belirli bir hacmi yoktur. Gazların hacmi bulundukları ortama göre değişir. Bundan dolayı bizim ilk önce kimyada kullanılan ortamları bilmemiz gerekiyor. Kimyada genel olarak ortamlar ikiye ayrılır. Nedir bunlar? Bir tanesi normal koşullar, diğeri ise oda koşulları. Normal koşullar demek atmosfer basıncının bir atmosfer olduğu, sıcaklığın sıfır derece olduğu, oda koşulları demek atmosfer basıncının yine bir atmosfer olduğu ama sıcaklığın yirmi beş derece olduğu hal demektir. Normal koşullarda bizim elimizde eğer bir mol gaz varsa, ideal gaz varsa bu gaz tam tamına yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar sevgili gençler. Eğer ortam şartları oda, eğer ortam şartları oda şartları ise bu sefer bir mol gazımız yirmi dört buçuk litre hacim kaplıyor. Ama bizim için en önemli olan şartlar bir kere normal şartlar. Bu bizim için daha önemli. Onu bir kere çok iyi bilmemiz gerekiyor. O zaman bir mol gazın kapladığı hacim yirmi iki virgül dört ise demek ki bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa o zaman iki mol gazımız varsa iki mol gaz da kırk dört virgül sekiz litre hacim kaplar. Eğer yarım mol gaz varsa, sıfır nokta beş mol gaz varsa bu da normal koşullarda on bir nokta iki litre kaplar. Eğer sıfır nokta yirmi beş mol varsa, yani dörtte biri ise bu da normal koşullarda beş virgül altı litre e, yer kaplar. Eğer bir buçuk mol gazımız varsa bu da normal koşullarda otuz üç nokta altı litre yer kaplar. Bunları niye yazdım? Çünkü bu sayılara alışkın olmamız gerekiyor sevgili gençler. Ama gördüğünüz üzere mol ile gazın hacmi arasında doğru orantı var. İster oran orantı ile hesapla, istersen N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört formülü ile de mol ile hacim arasında bir denklem oluşturabilirsin. Şimdi burada bir uyarımız var. Eğer iki tane farklı maddenin molekül sayıları eşitse onların mutlaka molleri eşittir. Çünkü hatırlayalım, bir mol neye eşitti? Na tane moleküle eşitti. Eğer molekül sayıları eşitse o maddelerin molleri de eşittir. Yine aynı şekilde iki tane farklı İki tane farklı cinsteki gazın aynı ortamdaki, yani basınç ve sıcaklık eğer sabitken hacimleri eşitse molleri de eşittir. Çünkü niye? Bakın görüyorsunuz, eğer hacim eşitse burası sabit olduğuna göre moller eşittir. Yani sorularda mol ile molekül sayısı, bu da gaz hacmi ile doğru orantılı. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu bizim için oldukça önemli. Şimdi gelelim soru çözmeye sevgili gençler. Sorumuz şöyle. Diyor ki normal koşullarda dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplayan C iki H dört, bunun ismi etilen, hangisi yanlıştır? Bir kere bize mol lazım. En temel şey molü bulmak. Önce molü bulalım. Formülümüz neydi? Hacim varsa ister oran orantıyla bulun. bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa dört nokta kırk sekiz litre kaç moldür? İster böyle hesapla, istersen N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. V dört nokta kırk sekiz bölü yirmi iki virgül dört derseniz bu kaç gelir? kırk dört olsaydı iki gelirdi ama dört kırk sekiz olduğu için sıfır nokta iki mol gelir. Evet, molü bulduk. Şimdi başlayalım A'dan başlamaya. Evet, A. Bizden sıfır iki N A tanedir diyor. Yani tane molekül. Bunu sormaya çalışıyor. Molekül sayısını istiyor. O zaman formül neydi? bir molde N A tane molekül varsa elbette sıfır nokta iki molde ne kadar var? Çarparsanız kaç gelir? sıfır nokta iki N A gelir. A şıkkı doğru. B'ye bakalım. B'de ne istiyor? Bakın karbon atomlarının mol miktarını, yani mol atom kavramını istiyor. Mol atomda biz ne yapıyorduk? Mol ile atomu direkt çarpıyorsunuz ama sadece karbonları istiyor. O yüzden karbonları alacağız. Bir kere molümüz sıfır nokta iki. Karbon atomu kaç tane? iki tane. Çarparsanız o zaman kaç gelir? sıfır virgül dört gelir. Bu da doğru. C kütlesini istiyor ama A K B cinsinden istiyor. O zaman bizim ilk başta gram cinsinden bulmamız lazım. Kütleyi hatırlarsanız N eşittir M bölü M A formülüyle hesaplıyorduk. Bu bize gram miktarını verecek elbette. Molümüz sıfır nokta iki eşittir M bölü C iki H dördün M A'sı kaçtır? iki tane karbon yirmi dört yapar. dört hidrojen elbette yirmi sekiz yapar. Çarptığınız zaman bu da beş nokta altı gram gelmiş oldu. Gramı bulduk. Ama A K B olarak istiyor. O zaman denklem neydi? bir gram N A K B'ye eşitti hatırlarsanız. O zaman beş nokta altı gram kaç A K B eşittir? Çarparsanız cevap beş nokta altı N A K B eşittir. Bu da doğru. D'ye bakalım.
D'de ne istiyor? Sadece karbonların gramını istiyor. N eşittir M bölü M A yaparsanız molümüz kaçtı? sıfır nokta iki eşittir M bölü karbonların M A'sı kaçtır? Bakın iki tane karbon olduğuna göre bir karbon on iki ise iki tane karbon yirmi dört yapar. Çarparsınız buranın M değeri kaç geldi? dört nokta sekiz geldi. Bunu bulduk ve son olarak atom sayısını istiyor. Bakın tane atom kelimesi geçiyor. Atom sayısını istiyor. Formül neydi? bir molde X N A tane atom vardı. X'ten kastımız formüldeki atomlar dört, iki daha altı. bir molde altı N A varsa senin molün kaçtı? sıfır nokta ikide kaç vardır? Çarparsanız kaç geldi? bir nokta iki N A geldi. Bu sadece bir nokta iki yazmış. Bu elbette yanlış olmuş oldu. Cevabımız Edirne. Devam edelim. Diğer sorumuz. Diyor ki sorumuzda sıfır nokta bir mol C dört H on bileşiğindeki atom sayısı kadar karbon atomu içeren C iki H altı ve C iki H altı var. Şimdi bundaki atom sayısı kadar bunda karbon varmış. Şimdi bunda kaç mol atom var? Önce onu bir hesaplayalım. Evet. Şimdi molümüz sıfır nokta bir. Atom sayısı da on dört olduğuna göre çarparsanız bir virgül dört mol atom var. Diyor ki bu kadar atom kadar bunda da karbon varsa. E şimdi bunda da mol atomu hesaplayalım. Bunda mol atomun kaç olmasını istiyor? Bununla eşit olmasını istiyor. Ama sadece karbonların eşit olmasını istiyor. E burası bir virgül dört. E karbon iki geldiğine göre demek ki bu maddenin molü ne olmak zorunda? sıfır nokta yedi mol olmak zorunda ki çarptığımız zaman karbonların sayısıyla bundaki toplam atom sayısına eşit gelsin. Evet, molünü bulduk. sıfır nokta yedi molmuş. Şimdi birden başlayalım. Bizden normal koşullardaki hacmini istiyor. E, formül neydi? N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörttü. Mol yerine sıfır nokta yedi yazarsan sıfır nokta yedi bölü V bölü yirmi iki virgül dörtten eğer çarparsanız kaç gelir? yirmi sekiz, altı, buradan da on beş gelir. on beş virgül altmış sekiz litre gelmiş oluyor. Bir doğru. ikide ne istiyor? ikide ise hidrojen atomlarının gramını istiyor. E, formülümüz N eşittir M bölü M A'ydı. E, molümüz sıfır nokta yedi olduğuna göre sıfır nokta yedi eşittir M bölü hidrojenin M A'sı. altı tane hidrojen var. altı yazdınız. Buradan dört nokta iki gram gelir. Bu da doğru. Ve son olarak üçte ne istiyor?
Tane molekül. Molekül sayısını istiyor. E, bir molde hatırlarsanız N A tane molekül vardı. Senin molün sıfır nokta yedi mol olduğuna göre cevap ne olur çarparsanız sıfır nokta yedi N A olur. Bu da doğru. Cevabımız Edirne şıkkı olmuş oldu. Devam edelim. Diğer sorumuz diyor ki normal koşullardaki hacimleri eşit olan karbondioksit ve bu ise propan gazları ile ilgili hangileri eşittir? Az önce konuşmuştuk. Eğer hacimler eşit ise, şunlar eşitse alt taraf sabit olduğuna göre bunların mutlaka molleri birbirine eşittir. Moller eşittir diyeceğiz. O zaman bir tanesi karbondioksit olsun, diğeri C üç H sekiz olsun. Molleri eşit, her birini bir mol diyebiliriz. bir mol olsun. Evet. E, molleri eşitse bizden bir molekül sayılarını istiyor. E, neydi molekül sayısı? bir molde N A tane molekül vardı. İkisinin de molleri eşitse bunların elbette molekül sayıları da birbirine eşit gelir. Bir doğru. İki atom sayıları diyor. Atom sayıları formülü neydi? bir molde X N A tane atom vardı. Bunda bir molünde üç N A tane atom varken bunun bir molünde sekiz üç daha on bir N A tane atom var. Gördüğünüz gibi eşit gelmedi. üç. Kütle miktarlarını istiyor. N eşittir M bölü M A yaptık ki molü bir. Bunda da N eşittir M bölü M A yaptık ki bunun da molü bir'di. M A'sı karbondioksitin M A'sı kırk dörttür. E, C üç H sekiz, e, bunun da M A'sı kırk dört. E, molleri de eşit. Bunlar da M A'ları da eşit. Yani mol ağırlıkları da eşit. O zaman M'lerde ne olur? Eşit gelir. Bu da doğru. Ve son olarak diyor ki öz kütle. Öz kütlenin formülü D eşittir N bölü V'ydi. Bir kere kütleleri eşit geldi. Az önce hesaplamıştım. Hacimleri, e, hacimleri de eşit diyor. E, o zaman bu da eşitse yoğunlukları da ne gelir? Elbette eşit gelir. Cevabımız bir, üç, dört olmuş oldu. Bu şekilde hesaplıyoruz sevgili gençler. Ve soru otuz. Diyor ki yirmi sekiz virgül sekiz gram demir iki oksit. Bununla ilgili molünü istiyor. Hemen molünü hesaplayalım. N eşittir M bölü M A yaptık. yirmi sekiz virgül sekizi bunun M A'sına bölüyoruz. Kaçtır bunun M A'sı? elli altı, altmış altı, yetmiş iki. Kaç katı oldu? dört katı sıfır nokta dört mol. Bir doğru. iki. Oksijen atomunun gramını istiyor. Yine N eşittir M bölü M A yaptınız. Molümüz sıfır virgül dört.
Oksijen burada on altı. Çarptığınız zaman M değeri kaç gelir? altı virgül dört gram gelmiş olur. Bu da doğru. Ve üç. Normal koşullardaki hacmini istiyor. Burada dikkatli olmamız gerekiyor sevgili gençler. Biz normal koşullarda gazların hacmini hesaplamıştık. Bu madde katı. Eğer gaz olsaydı evet bu doğru olacaktı. Ama katı olduğu için hacim bundan daha az gelir. Bu yanlış. Yani unutmuyorsunuz. Yani maddemizin gaz olmasına özen gösterin. Cevabımız bir iki olmuş oldu. Evet sevgili gençler, diğer dersimizde de mollerle ilgili karışım örneklerimiz olacak. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize iyi günler.